Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Kanala hoş geldiniz. Daha demin bir video çekmeye çalıştım. Çok güzel bir maç oldu fakat rakip beni çok güzel kandırdı ve pata düşürdü. Şimdi tekrardan bir maç daha atıyorum. Bu maç çok güzeldi fakat heba oldu maalesef. Onun için paylaşmayacağım. Evet, bu maç e, bir piyon verip üstünlük elde ettim. Şimdi açmaz alalım rakibin atını. E, direkt kısa rokumuzu atalım. Klasik gelişime yönelik hamleler. Bu atı alacağım ki hızlı gelişeyim. Aynı bu şekilde. Ne yapsam bilemedim. Rakibin siyahtaki filini kovmak istiyorum ama yani bir şekilde kovamıyoruz şu an anlaşılan. Kalemizi oyuna sürelim. Tamam, bu atı takaslamak istiyordum. İşime gelir. Rakibin savunmadaki atını benim daha atağa çıkmamış ve savunmada da olmayan atımla takasladık. Bu gayet işime gelir benim. Ee, bu noktada. Şimdi vezirimizi direkt oyuna katalım. Yani şu an gördüğünüz üzere e, F ikiye üç taşla basıyorum. F ikiyi tutmak zorunda. Eğer rakip F ikiyi F üç sürerek tutmaya kalkışırsa e, yüksek ihtimalle bir tık daha sıkıntıya girecek oyun onun için. Çünkü kale H beş geldiğimde e, kale H beş geldiğimde eğer rakip atımı alırsa e, H ikiden alıp şah çekip rakip F ikiye kaçtığında e, H dörde geri dönüp ne yapabilirim? Bakalım, görelim. Rakip G üç sürerek belki kurtulabilir bu pozisyondan. Yanlış hesaplamadıysam. İlk bir kalesini isteyip kaçalım. Ardından fili vuracağım. Bu ne? Çift şah çekebiliyorum burada. Ya şimdi ne oynadım? Hmm.
Çifte şah çekmem benim yararıma mı? Hem de nasıl yararıma? Dur bir saniye. Tamam, buldum kazancı. Eğer rakip atımı alırsa kaleyi vuruyorum. Ya da fili mi vurayım? Fili vuruyorum. Fili vuruyorum. Bir saniye. Huhu. Fedaların güzelliğine bak ya. Ve buradan da mat oluyor. Sondan bir hamle kaçırmayalım da aman diyeyim. Şunu çekip mat ediyoruz aynen. İnanılmaz iyi maçtı. Ve dört dakikada bitti maç. Yani yok böyle bir şey. Çok güzel fedalar yaptık ve minyatür atmışız adama. on dokuz hamle. İşte gelişimin önemi. Bütün taşlarımı erkenden çıktım. Ve ee, çok güzel bir atağa kalkabildim. Taş feda edip. İnanılmaz iyiydi vallahi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, belki bir video daha ekleyebilirim, bilmiyorum. Ama eklemezsem burada bitiriyorum. <laughs> Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bir maç daha eklemek istedim. Video o kadar uzun olmasın diye bir de üç artı sıfır girdim şimdi. Hmm, hemen merkezi ele geçirmeye yönelik hamlelerimizi yapalım. Atımızı açmazdan almasın. Takaslayalım şöyle fillerimizi güzelce. Rakibin atıyla atımı takaslamak istiyorum. Onun için şah çektim. Atıyla kapatacak çünkü. Ha, atıyla kapatmak zorunda ya da rokunu bozacak. Hatta böyle oynayalım. Bir anda bütün taşları takaslasak mı? <laughs> Buradan. Tamamdır. Hmm, bu noktada filini kaçırtmak istiyorum. Onun için piyonumla alacağım. Rakip filini kaçsın.
Bir şah çekelim. Rakip veziriyle kapatamıyor. Mecbur rokunu bozacak. Evet, veziriyle kapattığı için kalesi düşmüş oldu. Ve terk etti. <laughs> İki maç da çok kısa sürdü. <laughs> Ve ikisinde de minyatür attık. Gerçekten ikidir. Bu arada bu maçı bir önceki maçın hemen üstüne çektim. Yani o videoyu kapattıktan yaklaşık bir beş altı saniye sonra <laughs> bu maça girip videoyu başlattım. Üst üste böyle iki oyunun gelmesi gayet hoşuma gitti açıkçası. Ama video bir tık kısa oldu. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen e, önerilerinizi ve e, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. E, iyi günler dilerim.